Yüreğimdeki sen. Sana geliyorum sevgili. Yıllardır içimde biriktirdiğim, haykırmak istediğim, sevdaya dair sözlerimle sana, sana geliyorum. Bazen suskunluğumla, bazen utangaçlığımla, bazen güçsüzlüğümle, hatalarımla, günahlarımla sana geliyorum. Uykusuz kaldığım zifiri gecelerle, üşüdüğüm zemheri kış ayazlarımla, kabuslarımla, korkularımla sana, sana geliyorum sevgili. Arzuladığım, ertelediğim ne varsa, umutlarımla, ümitlerimle, dileklerimle geliyorum. Sorgulamadan, yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan, hayatı, hayatı seninle yeniden keşfetmeye geliyorum sevgili. Seninle yaşanacak sevdanın kahramanı olmaya geliyorum. Hadi, hadi sen de öyle durma sevgili. Sarıl bana. Başlat ruhumdaki işgalini. Bakma öyle yüzüme. Geldim, geldim işte gönlüne. Senin sevginin verdiği sıcaklıkla ısıtıyorum yüreğimi. Ve her gece hayallerimi senle süslüyorum. Her gözümü kapatışta hayalini, suretini görüyorum sevgili. Seni şiirlere sığdıramıyorum. Hayatı yaşamak seninle daha güzel. Aldığım her nefes daha kıymetli şimdi. Bugünlerde kuş cıvıltıları bile başka bir ahenkle geliyor kulağıma. Tabiat daha güzel bakıyor sanki. Şimdilerde hangi şarkıyı dinlesem hep seni buluyorum namelerde.
Hayatımın her anında sen varsın çünkü. Bu aralar duygularım çok yoğun. Meğer öyle çok sevmişim ki seni. Yüreğimle, kalbimin en derinliklerinde sevmişim seni. Saklı bahçemin en güzel köşesindesin sen. Sen benim yüreğimle, ruhumla sevdiğim, kalbimin içine hapsettiğimsin. Lütfen oradan çıkma sevgili. Anlıyor musun? Gülay Kütük.